Selam kankalar. Bugün çakma B S'de elli bine kasacağız. on like'da ikinci bölümü atacağım. Hadi videoya geçelim. Biraz kutu açak. Niye bir şey çıkmıyor la? Sonunda çıktı. Hadi kupa kasmaya geçelim.
A few moments later.
Biraz daha kutu açak. Biraz daha kupa kasak. Lan bu ne, yeniliyoruz.
Al bismillah.
Kupa kasmaya devam. Sağ olun ikinci bölüm için on like.